Hiç düşündün mü, dünyanın neresine gidersen git, insanların çoğu neden birbirine bu kadar benziyor? Sanki hepsi aynı fabrikadan çıkmış gibi. Aynı şeylere gülüyorlar, aynı şeylere kızıyorlar, aynı hayalleri kuruyorlar. Haritalar, diller, kültürler değişse de insan profili şaşırtıcı bir şekilde aynı kalıyor. Milyonlarca insan sanki görünmez bir yazılımla kodlanmış gibi aynı davranış paketlerini, aynı refleksleri, aynı cümleleri tekrar edip duruyor. Sanki büyük bir bilgisayar oyununun içindeyiz ve çoğu insan sistem tarafından kendilerine atanan rolü sorgulamadan oynayan birer figüran. Sabah uyan, işe git, akşam eve gel, televizyon izle, uyu. Hafta sonu gelsin, alışveriş yap, biraz eğlen ve döngüyü başa sar. Bu tanıdık senaryoyu yaşayan milyarlarca insan var. Hepsi sistemin yazdığı rolü oynayan birbirine benzer karakterler. Ama bu kalabalığın içinde bir de farklı bir grup var. Sayıları az, sesleri pek çıkmıyor, gölgede kalmayı tercih ediyorlar. Kalabalığa karışmıyorlar çünkü onlar bu oyunun farkındalar. Onlar farkında olanlar, hayatın önlerine konulmuş hazır bir senaryodan ibaret olmadığını anlayanlar. Onlar bu oyunun içinde sadece birer figüran değil, kendi hikayesini yazabilen gerçek oyuncular olduklarını keşfetmiş kişiler. Geri kalan herkes sistemin onlara biçtiği rolü oynarken, gerçek oyuncu kalemi eline alır ve kendi rolünü kendi yazar. Kendi değerlerini kendi belirler, kendi yolunu kendi çizer ve kalabalığın onayını beklemeden kendi doğrusuyla yaşar. Peki, sen bu oyunun neresindesin? Sana yazılan rolü oynayan bir figüran mısın yoksa kendi senaryonu yazmaya cesaret eden gerçek bir oyuncu mu? Unutma, figüran olmak kolaydır. Sadece kalabalığı takip etmen yeterli ama kendi hikayenin kahramanı olmak. İşte bu cesaret, farkındalık ve çaba ister. Bu videoyu izliyorsan muhtemelen sen de o gölgedeki azınlıktansın ya da o azınlığa katılmaya çok yakınsın. O zaman sor kendine. Benim senaryomda ne yazıyor? Bu hayat oyununda kendi kurallarını koymaya hazır mısın? Yorumlarda düşüncelerini merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kal.